Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve daha sonra 20-25 gün içinde evinizin bereketinin açıldığını fark edeceksinizdir. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun.